Duru ne yapıyorsun? Seni videoya alıyorum.
Arkadaşlar
Hı.
biz şimdi yaprak aldık. Bu içine sokuyor, hemen ne kalıyorsun?
Hmm.
Ben. Nerede biliyor musunuz? Arkadaşlar bakın bakın. Yaprağı alınmıyor bu suyun içinde. Ay çok iyi geliyor arkadaşlar. Ama, ama, aa, geliyor.
Hadi gelin suya girdirim sizi.
Tamam arkadaşlar.
Gel.
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyoruz?
Derin sen de gelecek misin? Hadi bakalım. Aa, burası çok soğuk değil mi?
Evet. Bakın kovamıza bakın.
Ay Derin de girdi.
Kovamıza.
Biz buraya kolamızı koyduk, suyumuzu koyduk.
Kolamız.
Soğuk olsun diye.
Ay arkadaşlar çok üşüdüm. Çok üşüdüm.
Abo, üstümüzü kirlettin. Tekrar suya gir de teyzenin de üzerini ıslatsın. Bacaklarını da yıka Duru, bacakların da oldu arkası.
Aa, gitti ya.
Derin oturma, ıslak oralar. Islak oralar, oturma. Hadi ilerle şöyle, ilerle, çık çık çık. Derin üşümedi galiba. Gel, çık hadi, çık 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 çık.
Üşüdüm ben.
Çok soğuk. Benim ayaklarım dondu. Derin düşersin. Abo.
Arkadaşlar suya bakın.
Soğuk mu Derin? Derin düşersin. Hayır. Üstün ıslanır.
Arkadaşlar arkadaşlar ben bilmiyorum çünkü öyle ne ediyor. Soğuk. Bakın arkadaşlar bakın.
Derin düşeceksin.
Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Derin tamam, hadi kapatıyoruz. Görüşürüz diye.
Görüşürüz.
Sen ne de?
Bay bay. Görüşürüz.
<laughs> Hayır.
Derinle videolarımız, Duru'yla videolarımız kalır.
Atlama.
Kaçırmayın. Ee, çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ee, kendinize iyi bakın.
Bu kadar. <laughs> Derin. Bak Derin zıplıyor soğuk suya. Buz gibi. Bakın şöyle bak, çocuk, başka çocuklar da var.
Ben zıpladım.
Al işte kaldın, üşüdün işte. Hoppa.
Bye bye.
Derin. Hadi çıkalım.
Arkadaşlar yürüyor.
Yemek yiyeceğiz. Hadi gidiyoruz. Derin, üşümüyor musun? Ay çocuğun üstünü ıslattın.
Arkadaşlar.